Kendi işinin dışında her işe burnunu ve dilini sokmaya mahir bakan Yusuf Tekin, sana diyorum sana, beni iyi dinle. Yıllarca Milli Eğitim Bakanlığı'nda müsteşarlık yaptın. Öğretmenlerin ve memurların senden nefret etmesiyle meşhursun. Müsteşarlığın bittiğinde tüm Milli Eğitim camiası oh demişti. Reisin yine seni milli eğitimin başına bela etti. Ajandanı biliyoruz. Biz senin kim olduğunu biliyoruz. Biz onlara STK diyoruz dediklerini de biliyoruz. Ne kadar dinden bir haber, din bezirganı varsa okulları paylaştırıyor, kadroları dağıtıyorsun. Ama sana hiç kimse bir şey söylemese bile genç liseliler cevap veriyor. Cumhuriyet'in pırlanta gibi ayakta kalan güzide liseleri cevap veriyor. Taş mektepliler, Trabzon liseliler, Samsun 19 Mayıslılar, İzmir Atatürk liseliler, Maarifliler sana cevap veriyor. Kaybedeceksiniz, kaybedeceksiniz, kaybedeceksiniz. Kazanan Türk milleti olacaktır.